Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun yapıyoruz. İlk başta açacağımız bir uygulama var. Şu arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Mesajlar açık ya oğlum. Direkt online'a koş. Oluştura geldik. Bakın şurada. Ekran bir dönsün. Oto döndür açık zaten. Şu kediyi bir silelim. Oynaya bir basalım. Oynanabilir bölge yok. Tamam koyalım. Başla. Aha. Ekran dön. Arkadaşlar bu oyunda amacımız şehirde kaybolmuşuz. Gidiyoruz bir yerlere. Şehir yaptım. Burası da bir yere çıkmıyor. Çatıya çıkıyor. Buralara çit falan koyacağım. Dinlenmelik alan diye. Arkadaşlar yorum yazıyorsunuz hep bakamıyorum. Şuraya. Ben buraya atlayabiliyoruz. Buralara çit koyacağım ki atlayamayayım. De çok hızlı koşuyor karakter. Geri gidelim. Ayarlayalım. Hareket hızını düşür. Zıplama gücünü bir tık daha düşür. Saldırı gücü al, yüksel. Böyle yap hadi. Nasıl koşuyor? Tam istediğim gibi. Şu tuşa basınca da ışınlanıyor böyle. İleri ışında atılıyor.
Hop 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 hop. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar karakterimiz burada duruyor. Burası bir ıssız bir yer. Kulübe yapmış kendine. Şehir. Ben yaptım. Bütün binaları ben koydum. Dün yaptım. Şöyle bir alan. Bu alandan çıkıp daha da gelişmiş bir yerlere gideceğiz. Oralarda yapacağım az sonra. Canlı yayından çıkanlar gelenler de var zaten. İzleyen şu an üç kişi yazıyor ama sıfır kişi galiba. Tamam. Şimdi bizim amacımız ne olsa? Şimdi buradan gidelim diye. Başlama oyunu. Şu binanın arkasına bir şeyler koysak mesela. Ne koyalım ki? Göz var, o ne alaka? Şunları bir dizelim bence. Nasıl oluyor? Gidiyor. Arkadaşlar bu oyunun videolarını çekeriz. Vallahi çok güzel olur bence. Sokak adında bir oyun. Güzel olur. Ama burayı terk edilmiş bir şehir yapacağım. Böyle sisler misler de koyarız. Arka planı biraz daha şey yaparız. Çok ileride kaldı. Yukarı çıkıyor. Bir şeyin içine kalan, kalmayı bilmiyor. Tamam. Ha, çok şey. Tam bağlayamamışız. Kap. Lan sen nereden geldin? Seni tutuyoruz, başkası geliyor. Seni bir sileyim bir dur. Oğlum ben sizi mi alacağım? Uf. Gir içine. Heh.
Şöyle bir şey yaptım. Bak şimdi nasıl gözüküyor. İçinden geçebiliyorsun. Yok. Oyun yapıyorum. Siz de oynayabilirsiniz. Ama uygulama yüklemeniz lazım. Göstereceğim şimdi uygulamayı. Bakın şu uygulama. Nerede? Aa, böyle bir uygulama. Bunu yükleyeceksiniz. Öyle geliyorsunuz yani. Oyunu yayınladım mı? Gelebileceksiniz. Oyunu kapattım yanlışlıkla. Bir daha gidiyoruz. Oluştur. Devam edelim. Daha önce de bir sürü oyun yapmıştım ben zaten. O çok eğlenceli, böyle farklı farklı yerler var. Daha bir tane yaptığım da var. Şey, ismi, ismi neydi? Neyse onu gösteririm oyun bittikten sonra. Ama biraz yapacağız yani. Şimdi buradan ne alsak? Binalara gidelim. E o oyun oyun. İşte bu oyuna gelin oynayın işte. Binalar çok büyük sanki. Sen gel kardeş. Kopyala seni. Kopyaladık. Yapıştırıyoruz şimdi. Tam yerine cuk diye oturdu. Evet tamam. Bu taşın burada ne işi var? Rüzgar kapaklı. Şuralara koyalım. Şurada dursun. Oyunun hikayesi de ne olsa acaba? Bekle gelirler ya. Bak burada dört kişi var. Dört kişi yazıyor. Galiba sadece sen istiyorsun. Bu nasıl oluyor? Neyse hadi gidelim. Bakın şuraya bir garaj koydum.
Ya şehir büyük zaten. Büyük bir şehir yaptım. Arkadaşlar siz söyleyin, ben de yapabilirim yani. Söyleyin, ona göre şeyler yapalım. Mesela oraya bunu koy, şunu oraya koy. Ne yazdım bakayım? İki kişiye düştü. Olsun iki kişi. Aa bak beş kişi yazıyor. Dokuz yorum var. Ney bu? Bu ne? Bu mu? Oha dedi. Bakayım. Bu ne diyor? Şimdi buraya bir şey koysak. Ne koysak? Arkadaşlar bakın siz istediğiniz şeyi söyleyin, ben size derim koyarsınız. Oğlum bu şehir büyük zaten. Her şeyi koyduk. Dün yapıyordum biraz. Aa, bu kadar. Fazla da büyük yapmadım. Bütün haritayı şehir yapacaktım, yapmadım. Yapardım. Ama zaten yapmak kolay oldu. Şu tuşa bastım bakın. Şu beyaz bir tuş var. Göstereyim. Bu tuşa bastım. Ambele seçtim. Yukarıda kopyalama işareti var ya, bakın oradan kopyaladım. Şöyle bir şeyler yaptım. Kopyala yapıştır yapa yapa zaten böyle götürdüm. Kolay oldu biraz. Ama bu en sevmediğim şey de binalara basıyorum ya da yerine koyamıyorum. Tam koyduk. Neyi moderatör yapmayı? Seni moderatör yapacağım. Yaparım da yani bazı kişileri yapıyor. Az ki, hiçbir kişi ben moderatör yapmadım. Yaparım zaten. İşte böyle bir şey yapacağım. Hatta gelirsen de gel, bir, bir tane şey yapacağım. Daha topluluğu biliyorsun ya YouTube'da. Orada işte bir anket kurarım. İki, iki kişiyi seçerim. Birisinde sen olursun. Kime en çok daha oy gelirse o şey yapar. Moderatör olur. Öyle bir şey yaparım yani. Şimdi buraya ne koysak? Burada da bir sürü şey var. İnsan, robot, da robot yaz. Robot. Nasıl bir robot koysak? Tanker robot. Tankerli robotik kolu alalım. Tamam oyunu bitir gel.
Ee, şöyle yapsak. O mavi yapsak. Bizim ekipten kalsın. Küçük biraz. Tanker robot. O ne biçim isim? Tanker robot ne? Davranış olduğu yerde dursun. Saldırı gücü kaç olsun? Sıfır olsun. İyi bir şey olsun. Aynen hepsi sıfır yap. Hareket hızı sıfır. Tamam. <clears throat> Şimdi ben canlı yayındayım zaten. Yükleyebilirsin. Burada durayım zaten. Evet, şimdi böyle bir garaj yaptık. Acaba içine girebiliyoruz mu? Ben bir robot koydum. Oynayalım bak. Tamam, girebiliyoruz. Robotla konuşma şeyleri yapalım. Ee, geri çık. Yayınlamadım hala da oyunu. Yapıyorum çünkü. Bitmemiş oyunu niye yayın? Merhaba insan. Merhaba.
Ne yazdın bakayım? Yüklendi mi? Tamam. Giriş falan yap. Haber verirsin. Tamamdır. <clears throat> Şimdi yaptık. Şuraya da bir tane anten koyalım. Boş durmaz. Tamam. Oyunun tarzı ne olsun? Yol böyle dursun. Üst ne olsun? Kuru fasulyeye benziyordu. Yan doku olmaz. Yan doku diye bir şey yapmayayım. Siz Siz böyle olsun. Telif yerim diye korkuyorum.
Dur bekle, sana göstereyim, dur. Şuradan kaydedelim oyunu. Çıkalım. Dur işte. Ha, oyunlar dedin ya. Dur bekle, oyunuma bakayım hangi oyunda. Bak bir tane rastgele bir oyun yapmıştım. Bak yazabilirsen şunu yaz. Yazabilirsen bunu yaz. En iyi oyunum bu. Yaptım. Yaz tamam, bak burada. Yazdın mı? Bekliyoruz hadi. Uy, uykum geldi. Yazdıysan bak geçiyorum. Bekleyemeyek de.
Bak geçiyorum hadi de. Neyse daha beklemeye gerek yok. Yazmaman da imkansız. Nasıl olmuyor? Oğlum bak kaç kere gösterdim. Niye olmuyor ya? Bak çok kolay bak. Kaydedeyim. Bak göstereceğim.
Bak şimdi. Şurada bak yazma yeri var. Bak. Gizli yolculuk şöyle kayıp hazine bir nokta bir. Çünkü oğlum burada çok şey, çok böyle fazla oyun yapmışlar aynı hatta. Dur ismini değiştirin, belki olur. Oyunun ismi. Oluştur. Bak otel diye bir oyun da var. Şöyle bir oyun da var. Bunların isimleri az kişi yapılmış. Hatta şöyle yok, bunu yazmışlardır. Bu var. Dedim işte bak çok fazla bu isimde oyun olduğu için olmadı. Böyle oyunun ismini değiş. Az bir dakika. Şöyle bir oyuna desek. Dur, yazıyorum bir şey. Bak benim oyunum çıktı. Bak buraya bastım. Oyunumun üstüne bastım. Bak benim profil var. Profile basıyorsun. Bak diğer oyunlarım da burada. Gördün mü? Bak şu oyunun, bak dediğim gibi. Yazdıklarım yaz. Bak yazayım. Bak şu. Bak oğlum çok kolay. Niye sildin ki? Bak bunu yazıyorsun. Bu zaten bütün çok hiç kimse yapmadığı için çıkıyor direkt. Ha. Bak oyunum çıkmıştı. E çıkmıştı işte, oradan profilime basacaktın, oyunlar da oradaydı yani. Dünyanın en basit şeyiydi. Aha. Neyse oyunumuza devamı geçelim. Uf. Havayı biraz sisli, biraz da yağmurlu yaptım.
Burada bir robot var. Bununla konuşuyorsunuz işte. Falan filan. Internet. Biraz da yavaş yürüyorsun.